Bana dayı oğlu mu diyordun? Ay sen beni başkasıyla karıştırıyorsun. Ben öyle kimseye bir laf söylemem. Sen beni kesin %100 başkasıyla karıştırıyorsun. Bir iki kişi harici başkasının yayınına gitmiyorum zaten ben. İşim de olmaz. Bu saatten sonra hiç işim olmaz zaten başkasının yayınıyla. Niye kimse gelmedi buraya ya? Allah Allah. Burada biri var. Manyak mı bu ya? Yattı oraya bana sıkıyor. Papazı tanıyorum. Ya kanka sen kimsin ya Allah aşkına? Süez papazı mı diyorsun? Onlar burada şu an zaten. Seni tanısalar söylerler. E, tamam. Ne önümde adamlar var. Onu aldım. O bottu galiba ama önündekini bilemiyorum. Tamam onu da aldım. Şimdi bu botların sesini duyan herkes buraya gelir. Nereye gitti bu be? Ha. Buldum.
Oo, adam bekliyormuş ya. Ya Gala öyle avlarlar Gala. Gala arkana dikkat edeceksin kanka. Arkandan her an bir Hilda çıkabilir. Nereden sıkıyor? Herkesi başımıza toplayacak. Oh sonunda. Sustu. Erkan teşekkür ederim. Birisi geldi. Nereye doğru gidiyor? Adam var. Mehmet, Mehmet. Sakin ol Mehmet. Teşekkürler hediyeler için. Mu? Lan çıkamıyorum ki buradan. Allah'ım çıkamadım ya, çıkamadım. Allah kahretmeyin. Tamam. Takılı kaldım orada.
Yarısı arabaya gitti. Oy! Adam ne vurdu lan bana öyle? Geliyor. Bu kayanın arkasında mısın? Neredesin kanka? Nerede lan bu? Ha, gördüm. Hey Allah'ım ya! Nasıl yatıyor? Nasıl yatıyor ya?
We are number one.
<laughs> Tabii alışık değilsin. İnsanlığım tuttu. Gidelim diğer adamlara. <laughs> O benim kardeşim, kardeşim o benim. Ondan bin kere Allah razı olsun. Her zaman yanımda. 6 ay oldu neredeyse. Vuramıyordum lan, kör oldum. Uy! Ne vurdun lan? Adam biliyormuş beni. Allah, vuramadım adamı. Allah kahretme.
Ulan gene vuramıyordum. Allah, kolum yok. Bir kişi kaldı. Ne oldu? Bana yazılar düşmedi de. Bir şey mi oldu? Ulan nefesimi kestin. Nefesimi kestin, nefesimi. Biri daha var ya. Birileri daha var. Nerede bunlar? Nerede bu adamlar? Nerede, nerede? Ulan bir anda çıkmasınlar ben ortaya açarken. Ama ortaya açmaya gidiyorum yani. Ortaya açmam lazım. Oha, açmışlar ortayı. Kanka ne yapıyorsun ya? Ben burayı temizlemişim. O kadar uğraşmışım. Hayırdır inşallah. Hayırdır yani. Burası benim yerim. Burası benim bölgem. Lütfen rica ediyorum. Lütfen. Lütfen bir daha böyle yanlışlıklar olmasın. Biri geliyor. Adam gözümün önünde bana ne attı ya? Adam gözümün önünde bana molotof attı ya. Ben de vuramadım ayrıca adamı. Ya adam bana kolsuz bot dese haklı yani. Haklı, yerden göğe kadar haklı adam. Allah'ım bir kolsuza düştüm dese. Haklı. Bir kişi var.
Of, nasıl da saklan. Biri daha geldi ya. Kanka bir bitmediniz. Bir bitmediniz. Bir gidebilir miyiz artık buradan? Arkandayım, arkanda. Korkma. Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Sadece biraz ucundan acıcık. Buranın tersi düzü neredeydi ya? Ulan bir anda çıktın önüme. Öleceğim diye korktum ha. Varilmiş. İnsan varilden korkar mı? Ben korktum. Hayır, burası Livik. Her an arkamdan da adam gelebilir yani. Hiç belli olmaz. Burası Livik. Buradan çıkış yok. Beğeni sayımı göremiyorum. Anlıyorum. Ben de göremiyorum. Kanka onu sağ tarafa alsam gözükür mü? Deneyelim. Onu sağ tarafa alsam gözükürse okey. Bir sıkıntı değil. Tamam, bu maçtan sonra bir kontrol edelim onu. Eğer iyi derseniz öyle kalır. Sağ tarafa alırız. Hani ben arka tarafı siyah diye tam gözükür diye şey yapmıştım ama demek ki gözükmüyor. Oo, arkada adamlar var. Koş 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 Hilda koş. Ulan vurmayın lan birbirinizi. Miyop olacağım diyor.
Aa, ben en son drop'a gidiyordum. Drop'u bile unuttum ben bu arada, biliyor musunuz? Kafam o kadar dolu ki. Ya! Niye düşmüyorsun? Korkuttu beni. Düşmeyince böyle bir bakınca korktum bir anda. Botmuş. O değildi, şu MG'li nereye gitti ya? Pardon, şeyli MK'lı. Adamlar tepeye çıkmış milleti vuruyor ya. Allah'ım botları. Beni de vurmasalar bari. İki kişiler orada. Gene kaldıracaklar birbirlerini. Of! Niye, niye, niye oradasınız? Neden? Alan dışı oldu. Alanla düşün be. Lütfen alan dışı olsun orası ya. Lütfen PUBG ya. Alan dışı lütfen. Alan dışı birbirlerini kaldıramasınlar. Ölsünler orada.
Adam nereye gitti be? Taşın arkasında falan mı? Aldım. Şükürler olsun.